Sporu güzelleştir.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Şu an yüksek lisans düşünüyorum. Sporu güzelleştir.
Cem'de antrenör olmak, yani başka bir şey yok.
Polislik düşünüyorum.
Polislik, komiserlik.
Ya beden eğitimi öğretmeni.
Bir Süper Lig takımında antrenör olmayı hedefliyorum.
Şimdi gençliği görüyoruz.
Evet.
Çok kötü oldu ya.
Atanmak istiyorum inşallah. Hayallerim o kadar ucuz değil.
Sıra sıra söyle.
Biraz komik bir cevap verebilir miyim?
İstediğin gibi. Tabii. Hayalleriniz nelerdir geleceğe dair?
Emekli olmak.
Sporu güzelleştirin. Merhaba arkadaşlar, ben Osman Yıldız. Sporu Güzelleştir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dumlupınar Üniversitesi Germiyan Kampüsü'ndeyiz. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu öğrencilerine gelecekle alakalı hayallerini, hedeflerini soracağız. Hadi videoya geçelim. Merhaba, bölümünüzü öğrenebilir miyiz?
Antrenörlük.
Peki branşınız nedir?
Futbol.
Antrenörlük bölümünde okuyorsunuz ve futbol branşıyla uğraşıyorsunuz. Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Şu an yüksek lisans düşünüyorum. Yüksek lisansla beraber yurt dışına çıkıp İngilizce geliştirmeyi düşünüyorum. Ya, futbola dair bir şey düşünmüyorum çünkü çok kısıtlı ülkemizde.
Evet.
Yani akademik alanda bir şeyler yapabilirsem, başarabilirsem olabilir.
Ki hayatınız
Sporu güzelleştir.
Ben beğenmezsem keseriz.
Merhaba, bölümünüzü öğrenebilir miyiz?
Antrenörlük.
Peki branşınız nedir?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Ya şimdi ben çok futbolcu olmak istedim. Olamadık bir şekilde. Şimdi antrenör olmak istiyorum. Futbolda yani futbolcu olarak gerçekleştirmediğim hayalleri antrenör olarak gerçekleştirmek istiyorum. Bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sporu güzelleştir.
Hocam, bölümünüzü öğrenebilir miyiz?
Antrenörlük.
Peki branşınız nedir?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz, hedefleriniz nelerdir?
İyi bir teknik direktör olmak. Sonra büyük bir takımı çalıştırmak. Öyle.
Öğretmenlik.
Peki branşınız nedir?
Atletizm.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Vallahi şu an gelecekte pek bir planım yok. Hayalim de yok. Yani akışa göre yaşıyorum. Öyle.
Peki bunun için biraz geç değil mi hayal kurmak için yani?
<laughs> Yani biraz geç. Çocukken kuruyordum ama şu an bir hayalim yok yani. Şu sisteme bakınca insanın hayal kurası gelmiyor.
Bölümüm antrenörlük.
Peki branşınız nedir?
Branşım futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecekle ilgili hayallerim gerçekten yetenekli sporcuları keşfedip torpili ortadan kaldırmak. Çünkü mahallede, sokakta gerçekten yetenekli çocuklar var ve ben o çocukları keşfedip geleceğime yön vermek istiyorum.
Yaptığınız bölüm nedir?
Rekreasyon.
Peki yaptığınız branş nedir?
Voleybol branşım.
Gelecekle ilgili hayallerinizi soruyoruz bugün.
Büyük ihtimalle tabii kesin belli olmayan sonuçlarla ya antrenör olabilirim veyahut da öğrenci olabilirim ya da devam ettirirsem yüksek lisans doktora bazında bir akademisyen olabilirim diye düşünüyorum.
Sporu güzelleştir.
Spor yöneticiliği ikinci öğretim okuyorum.
Peki branşınız nedir?
Voleybol ve jimnastik ayrıyetten.
Gelecekle ilgili hayallerinizi soruyoruz bugün. Gelecekle ilgili hayalleriniz var mı?
Ya spor yöneticiliğinden fazla bir şey olmadığını biliyorum ama hani geleceğimde antrenör olmak, yani başka bir şey yok.
Merhaba, bölümünüz nedir acaba?
Antrenörlük.
Peki branşınız nedir?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayallerinizi soruyoruz bugün.
Gelecekle ilgili polislik düşünüyorum. Futbolla alakalı bir şey düşünmüyorum.
Peki neden BESYO'da, yani polis akademisi değil?
Ataması yok zaten BESYO'da. En kolay da geçiş sağladığı için.
Beden eğitimi ve spor öğretmenliği.
Peki branşınız?
Voleybol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Kendi branşımla alakalı işler yapmak, öğretmenlik yaparken kendi bilgilerimi çocuklara doğru şekilde aktarmak ve ülkemi en iyi yerde en iyi şekilde temsil etmek.
Antrenörlük.
Branşınız?
Handball.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecekte açıkçası ben bölümümle ilgili bir şeyler düşünmüyorum. Daha çok işte polislik, komiserlik, o açıdan şeyler düşünüyorum.
Peki neden polis akademisine gitmenizde besyo?
Ya hem sporcu kişiliğim vardı hem de polis olmayı zaten istiyordum. Ama üniversite sınavında polisliği kazanamadığım için BESYO'ya geldim o yüzden. İkinci hayalime devam ettim. Şimdi işte buradan mezun olup hem KPSS'den lisans şeyine gireceğim. Oradan da komiserliğe.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecekle ilgili hayalim ya beden eğitimi öğretmeni olmak veya kendi bölümüme devam etmek.
Bölümünüz nedir?
Antrenörlük eğitimi.
Peki gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecekle ilgili hayalim bir Süper Lig takımında antrenör olmayı hedefliyorum. Allah nasip ederse de belki milli takım falan düşünüyorum yani.
Merhaba, bölümünüz nedir?
Antrenörlük.
Peki branşınız?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Uzun mu istiyorsun, kısa mı?
Uzun.
Şimdi gençliği görüyoruz.
Evet.
Çok kötü oldu ya. Gençliği neyi görüyor? Ben konuşamam.
Uzun mu kısa mı ne ya?
Antrenörlük.
Peki branşınız?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecek nesile yeni bir... Ya ben bunu düşünmem lazım ya.
Yusuf kardeş düşün öyle geç futbol kardeş.
Zaten düşünüyordum ben.
Yani düşünmek için biraz geç kalmadık mı? Bölümü seçtik, belli bir yere geldik.
Ya işte sporu güzelleştirmek amacıyla bir şeyler yapmak istiyoruz biz de.
Evet, buradan sporu güzelleştir ekibine el sallar mısınız peki?
Serhat'cığım görüşürüz.
Bölümünüz nedir?
Beden eğitimi öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Peki branşınız?
Voleybol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Yani KPSS'ye çalışıyorum öncelikli olarak. Atanmak istiyorum inşallah. Onun haricinde tabii ki de B planlarım var ama şu anlık en büyük hedefim atanmak.
Bölümünüz nedir?
Antrenörlük eğitimi.
Peki branşınız?
Handball.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Hayallerim o kadar ucuz değil.
Bölümümle alakalı birçok hayalim var ama tam anlamıyla yaklaşmadan insanlarla paylaşmak pek hoşuma gitmiyor.
Yani bunu ilk defa bizimle paylaşsanız Sporu Güzelleştir olarak.
Spor Güzelleştir olarak işte geleceğe hayırlı bir öğretmen olmak istiyorum inşallah.
Bölümünüz nedir?
Öğretmenlik.
Peki branşınız?
Basketbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
İlk önce üniversite bitirmek, sonra KPSS'ye girmek, KPSS'den sonra inşallah atanırsam öğretmen olmak.
Peki teşekkür ederiz.
Sıra sıra söyle.
Biraz komik bir cevap verebilir miyim?
İstediğin gibi. Tabii.
Sizin bölümünüz nedir?
Yöneticilik.
Branşınız?
Voleybol.
Hayalleriniz nelerdir geleceğe dair?
Emekli olmak.
Biraz erken değil mi ya bu hayal için?
Ruhum çok yaşlı.
Peki teşekkür ederiz.
Güzel.
Sizin bölümünüz nedir?
Yöneticilik.
Peki branşınız?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Yani atanma durumu olmazsa bir futbol takımı açmak.
Sporu güzelleştirin.
Sporu güzelleştirin. <laughs> Ben sadece gülüyorum.
Bölümünüz nedir?
Rekreasyon.
Peki branşınız?
Basketbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecekle ilgili hayallerim yani bir spor tesisi kurmak ve orayı yönetmek.
Aynı soruyu sora sora şey oldum.
Ben de
Hangi bölüm okuyoruz?
Rekreasyon bölümü.
Peki branşınız nedir?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Benim abim de besyo okuyor İstanbul'da. Abimle bir yer açmayı düşünüyoruz.
Peki nasıl bir yer burası? Biraz daha bütün branşların olduğu bir alan mı yoksa tek branş mı?
Yok. Akademi gibi. Besyo dalında. Akademi açmayı düşünüyoruz abimle.
Peki teşekkür ederiz. Sizin bölümünüz nedir?
Benim de rekreasyon.
Peki branşınız?
Branşım futbol.
Peki sizin gelecekle alakalı ilgili hayalleriniz nelerdir?
Benim mezun olduktan sonraki hedefim polis olmak. Yani spor anlamında bir gelecek düşünmüyorum şu an. Hayalim hani küçüklükten beri polislikti. Hala da öyle.
Peki neden polis akademisi değil de besyo?
Çünkü TYT puanım yetmemişti. Ben de sene kaybetmek istemedim. Hem de üniversite mezunu olduğunda direkt komiser yardımcısı oluyorsun. Hani akademiye gittiğinde normal polis oluyorsun. Üniversite mezunundan sonra komiser yardımcısı olduğun için. Ben de hem sene kaybetmeyeyim hem de komiser yardımcısı olayım diye besyo okudum.
Bölümünüz nedir?
Rekreasyon.
Peki branşınız?
Futbol.
Gelecekle ilgili hayalleriniz nelerdir?
Gelecekle ilgili hayallerim, bölümüm üstüne yoğunlaşmayacağım. Daha çok antrenörlük üstüne düşünüyorum.
Peki neden bölümünüz üzerine yoğunlaşmayacaksınız?
Çünkü ülkede yaygın bir bölüm değil, bilinen bir bölüm değil yani. O yüzden.
Peki teşekkür ederiz.